Evet, bu yazmadan bahseden makaleyi şöyle okumaya devam edelim. Bu arada bu makalenin başlığı şöyle. On a Catalog of Stars in the Calendarium of Muhammed el-Ahşaşi el-Muvakkit. Meraklısına da şöyle söyleyelim. E. B. Knobel'in yazdığı. On a Catalog of Stars in the Calendarium of Muhammed el Ahşaşi el-Muvakkit. Gözüküyor mu?
The catalog in the manuscript gives the names of the stars, the right ascension, declination and magnitudes, and a column headed by a word which signifies the nature of the star. Against some stars are affixed certain letters which probably indicate the sun or some of the planets and are clearly of astrological significance. Bu yazmadaki katalog diyor, yıldızların isimlerini verir. Right ascension, deklinasyon ve magnitude değerlerini verir. Ve bir sütunda bir yıldızın özelliğini temsil eden bir kelime ihtiva eder diyor. A column headed by a word which signifies the nature of the star. Against some stars are affixed certain letters. Bazı yıldızların yanında belli harfler yazılmıştır. Bu harfler muhtemelen diyor güneşi veya bazı gezegenleri temsil eden harflerdir diyor. Ve bunun böyle olması astroloji manası itibariyle, yani bu şeylerin, bu temsillerin astrolojideki manası itibariyle besbellidir diyor. Similar columns are to be found in the editions of Ptolemy's catalogue published in the Alphonsine Tables of 1483, the Trapezuntius Ptolemy of 1528, Bartsch's Planisphaerum Stellatum, and many other medieval works.
Diyor ki bu türden sütunların kullanıldığı astronomi eserlerine başka eserlerde rastlanmaktadır diyor. Bu astronomi literatürünün tarihinde. Mesela 1483 tarihli bu Alphonse çizelgeleri de yayınlanan Ptolemy'nin kataloğunun muhtelif baskılarında vardır bu tür bir yazım. 1528 tarihli Trapezuntius Ptolemy'de vardır. Bartsch'ın yazdığı Planisphaerum Stellatum adlı eserde vardır ve astronomiye dair Orta Çağ'da yazılmış pek çok diğer eserde böyle bir format vardır diyor. The epoch is not given, but the positions of the stars seem to be for about the year 1650, and on this assumption I append a comparison of the right ascensions of 24 stars in Al-Ashashi and Al-Tizini reduced to 1650 with the correct positions for that epoch derived from Dr. Danckwerts' catalog published in Vierteljahrschrift for 1881. Bu astronomi yazmasında tarih yoktur. Yani hangi devirde yazıldığını biz bilmiyoruz diyor. Ama yıldızların konumlarını mütalaa ettiğimde diyor bu makalenin yazarı Knobel, öyle gözükmektedir ki diyor 1650 yılı miladi 1650 yılı civarında yazılmış olsa gerektir diyor. Ben bu kanaata nasıl vardım diyor. Bu kanaata El Ahşaşi ve El Tizini'de Right Ascension değerleri verilmiş 24 yıldızı mukayese ettim diyor. Ve bunları diyor Doktor Danckwert'ün 1881'de Vierteljahrschrift adlı yayında yayınlanmış yıldız kataloğundaki o devir için yıldızların doğru konumlarını veren çizelgeyle bunları karşılaştırarak mütalaa ettim diyor. Nasıl yaptıysa artık. In the catalog I have given the Arabic names with the Latin translation and the modern designation of the stars. Ben diyor Arapça isimleriyle bunların Latince'ye tercümelerini, yani Arapça isimlerinin Latince yazımıyla, Latince imlasıyla yazıldığı haliyle verdim. Ve bir de bu yıldızlara modern devirde verilen isimleri de belirttim diyor. Şimdi şöyle bir çizelgeyle başlıyor. Şimdi bunları bir okuyalım önce. Şimdi yıldızın modern ismi Sagittari'nin etası. Eta Sagittari. Arapçası neymiş? Rabah el-Varida. Rabah el-Varida. Right Ascension değeri 0 derece 41 dakika. Declination değeri 36 derece 5 dakika. Herhalde derece dakika cinsinde herhalde bunlar. Region güney diyor. South diyor. S ile kısaltmış. Magnitude 3. Sagittari'nin lambdası. Lambda Sagittari modern ismi. Arapçası Rai el Naim. Altında bir şey daha yazıyor. Pastor Strutionum.
Latincesi mi acaba bu? Pastor Struthionum. Arapçası Rai el Naim. Right Ascension değeri 1 derece 56 dakika. Declination 26 derece 29 dakika. Region belirtilmemiş. Magnitude 4. Üçüncü yıldız Aul el Sadira. Aul el Sadira. Sagittari'nin Phi yıldızı. Phi Sagittari. Right Ascension değeri 6 derece 0 dakika. Declination 26 derece 27 dakika. Region South. Evet, güney. Bu güney derken gök yarım küresinin güneyi ve kuzeyi kastediliyor herhalde. Yani gözüktüğü gök yarım küresinin güneyi ve kuzeyi kastediliyor herhalde. Magnitude 1 diyor. Dördüncüsü El Nesr el Vaki. Alfa Lira. Alfa Lira. Lir'in alfası. Vega herhalde bu. Vega. Arapçası El Nesr el Vaki'ymiş. Latincesi Vultur Cadens. Right Ascension değeri 6 derece 53 dakika. Declination 38 derece 30 dakika. Region kuzey, north. Magnitude belirtilmemiş. Beşincisi Sani el Sadira. Sani herhalde ikinci manasında. Sekunda diyor. Sekunda Tou al Sadira. Modern ismi Sigma Sagittari. Right Ascension değeri 8 derece 44 dakika. Declination 26 derece 48 dakika. Region güney. Magnitude 3. Altıncı yıldız Canip el Heyet. Şöyle yazılmış. DZANEB Al Heyet. Canip el Heyet. Theta Serpentis. Serpentis'in tetası. Latincesi Cauda Serpentis. Right Ascension değeri 9 derece 44 dakika. Declination 3 derece 11 dakika. Region kuzey. Magnitude belirtilmemiş.
Yedinci yıldız Talat el Sadira. Talat mı? Salis herhalde demek istiyor. Tertia diyor. Tertia Tou el Sadira. Talat mı? Salis demek istiyor herhalde. Üçüncü yani. Salis el Sadira. Sagittari'nin Zeta'sı mı oluyor? Sagittari Zeta. 10 derece 10 derece 31 dakika Right ascension değeri, 30 derece 25 dakika declination, region güney, magnitude 3. 8. yıldız Nir el Beldad, Sagittari'nin P'si, P Sagittari, Latincesi Lucida Opidi, Lucida yazıyor. Lucida Opidi. Right ascension değeri 11 derece 18 dakika, declination 21 derece 55 dakika, region south, güney yani, magnitude 3. 9. yıldız Canip El Tahir. Aquilae yani Kartal Burcu'nun Aquilae'nin Zeta'sı. Zeta Aquilae. Canip, Canip mi? Canip El Tahir. Latincesi Cauda Volantis yahut Cauda Vulturis Volantis. Right ascension değeri 12 derece 27 dakika, declination 13 derece 0 dakika. Region kuzey, magnitude 3. 10. yıldız Cenubi Menkıb el Nesr. Cenubi yani güneydeki manasında, Latincesi nitekim Australior. Australior Humerus Vulturis. Delta Aquila, Kartal'ın deltası.
Right ascension değeri 17 derece 21 dakika. Declination değeri 2 derece 27 dakika. Region kuzey, magnitude 3. 11. yıldız. Arapça ismi Mençir el Cecacet. Rostrum Gallinae Latincesi. Modern ismi Beta Cygni, Kuğu'nun betası. Right ascension değeri 20 derece 26 dakika. Declination 26 derece 21 dakika. Region kuzey, magnitude 2. 12. yıldız Menkıp el Nesr Arapçası. Modern ismi Gamma Aquilae, Kartal'ın gaması. Latincesi Humerus vulturis. Right ascension değeri 22 derece 32 dakika. Declination 9 derece 36 dakika. Region kuzey, magnitude 2. 13. yıldız El Nesr El Tair. Latincesi Vultur volans. Modern ismi Alpha Aquilae, Kartal'ın alfası. Right ascension 23 derece 46 dakika. Declination 30 derece 29 dakika. Bölgesi kuzey, magnitude 2. 14. yıldız. Arapçası Unuk el Gayrab. Unuk el Gayrab. Latincesi ise Collum Corvi. Yalnız parantez içinde yani Vulturis yazılmış. A.I. Vulturis. Modern ismi Beta Aquilae. Kartal'ın betası. Right ascension değeri 25 derece 50 dakika. Declination değeri 5 derece 41 dakika. Bölgesi kuzey, magnitude 3. 15. yıldız Sani Ras el Akab. Secunda Capitis Vulturis. Secunda ikincil herhalde ya, ikincil. Sani. İkinci Sani Ras el Akab. Modern ismi Theta Aquilae, Kartal'ın tetası. Right ascension değeri 28 derece 19 dakika. Declination 3 derece 0 dakika. Bölgesi güney, magnitude 3. 16. yıldız Şimali Saad el Zabih.
Latincesi Borealior Fortunae Immolatoris. Şimali kuzey oluyor. Kuzeydeki Borealis ya Borealior. Şimali Sad el Zabih. Alfa Capricorni, Oğlağın alfası. Right Ascension değeri 30 derece 28 dakika. Declination 13 derece 33 dakika. Bölgesi güney, magnitüdü 3. Geldik 17. yıldıza. Sad el Cecace. Pectus Gallinae Latincesi. Modern ismi Gamma Cygni, Kuğu'nun gaması. Right Ascension değeri 33 derece 20 dakika. Declination değeri 29 derece 0 dakika. Bölgesi kuzey, magnitüdü 3. Devam edeceğiz. Şöyle sunalım.